Herhangi bir şeyde harika olmak istiyorsanız o işte berbat olacağınız zamanların olacağını kabul etmeniz gerekir. Başarılı olanlar ile başarısız olanlar arasındaki fark kötü günleri atlatabilme yeteneğidir. Büyüme zihniyeti tam da budur. İlerlemenin iyi ve kötü günlerin bir karışımı olduğunu kabul etmek ve kötü günlerin sizi pes etmeyi düşünmeye sevk etmesine izin vermemek. Sabit bir zihniyet çok daha iyi bir futbolcuya bakar ve ben asla onlar kadar iyi olamayacağım der. Büyüme zihniyeti gülümser ve ben oraya gidiyorum der. Bir futbolcu olarak gelişmek için büyüme zihniyetini benimsemelisiniz ve bu futbolun temel zihinsel faydalarından biridir. Bunu bir kez edindiğinizde hayatınızın diğer tüm alanlarına aktarılacaktır. Senaryo 4'ünde futbolcuların alan ve kalelere yakın bölgelerde çalışmaları hedefleniyor. Bu senaryoda iki önemli varyant var. Varyant 1, hücum takımı topu kaybettikten sonra hemen tepki vererek gol atmayı amaçlar. Savunma takımı ise topu geri kazanmayı, golü önlemeyi ve topu geri kazandıktan sonra hızlıca tepki vermeyi hedefler. Bu varyantlar oyuncuların hızlı karar verme ve reaksiyon yeteneklerini geliştirmeyi amaçlar. Bu bölümde futbol antrenmanında hücum ve savunma oyuncularının çeşitli taktiksel durumlarda nasıl hareket etmeleri gerektiği açıklanıyor. Toplu hücum oyuncusu durumunu ve çevresini algılayarak topu sürmeli, pas vermeli ve 1'e 1 veya 2'ye 1 durumlarda rakibi geçmeli. Son olarak şut çekerek pozisyonu tamamlamalı. Topsuz hücum oyuncusu durumunu ve çevresini algılayarak markajdan kurtulmalı ve rakipler arasında boş alanlara hareket etmeli. Toplu hücum oyuncusunun savunulması. Durumunu ve çevresini algılayarak rakibi yönlendirmeli, müdahale zamanlamasını doğru yapmalı. Böylelikle şut veya ortayı engellemeli. Topsuz savunma oyuncusu durumunu ve çevresini algılayarak rakibini tanımalı ve markaj yapmalı. Bu taktikler oyuncuların bireysel ve kolektif olarak nasıl hareket etmeleri gerektiğini belirler. Bu bölüm futbol antrenmanında hücum ve savunma geçişlerini ele alıyor. İşte ana noktalar. Hücumda baskı olmadığında, eğer baskı yoksa oyuncuların gol atmaya çalışması teşvik edilir. Baskı varsa 1'in 1 veya 2'ye 1 duvar pası ile baskıyı kırmaları önerilir. Hücumda baskı varken oyuncular derin paslar için çapraz hareket etmeli veya top süren oyuncuya alan yaratmak için savunmacılarından ayrılmalıdır. Yan toplarda baskı yoksa serbest oyunculara pas atılmalı veya çapraz koşularla savunma açılmalıdır. Baskı varsa 1'in 1 veya 2'nin 1 ile baskı kırılmalıdır. Savunma geçişi. Top kaybedildiğinde hemen topa sahip olan oyuncuya ve yakın desteklere müdahale edilmelidir. Oyuncular topun pozisyonuna göre mesafeleri ayarlamalıdır. Bu stratejiler oyuncuların hem hücumda hem de savunmada daha etkili olmalarını sağlar.
Bu bölüm atak ve savunma geçişi sırasında yapılması gerekenleri açıklıyor. Ön toplar. Baskı yoksa sonlandırma aranır. Baskı varsa birin birine ya da ikinin birine duvar pası ile baskı kırılır. Ön toplarda hareket. Topa sahip oyuncunun pas atabilmesi için oyuncular çapraz hareket eder. Top sürülüyorsa 2'ye 1 sağlamak için ayrılırlar. Yan toplar. Baskı yoksa pas aranır. Baskı varsa birin 1 veya 2'nin 1 ile baskı kırılır. Oyuncular farklı yüksekliklerde, açılarda pozisyon alır. Top kaybı. Top kaybedildiğinde hemen topa sahip oyuncuya ve yakın desteklere müdahale edilir. Mesafe azaltma. Topun pozisyonuna göre oyuncular arasındaki mesafeler azaltılır. Toplu geri çekilme. Rakip oyunda ilerleme kaydederse hemen geri çekilme yapılır. Bu bölüm savunma ve hücum geçişi üzerine odaklanmaktadır. İşte ana noktalar. Ön toplarda baskı. Hücum oyuncusuna baskı yaparak topu alacak oyuncunun alan ve zaman bulmasını engellemek. Koşuyu engelleme. Topla ilerleyen oyuncunun koşusunu engellemek. Duvar paslarıyla baskıyı kırmasını önlemek. Savunma desteği. Hücum oyuncusunu savunan oyuncunun arkasını yakın destekle kapatarak iç alanları boş bırakmamak. Yan toplarda pozisyon alma. Yan ortalar için en az iki oyuncunun kale alanını, bir oyuncunun penaltı noktasını ve bir oyuncunun uzak direği savunması. Yakın markaj. Farklı yüksekliklerde ve bölgelerde bulunan hücum oyuncularını yakın markajla savunmak. Savunmacılar arasında boşluk bırakmamak. Hızlı müdahale. Topu uzaklaştırma ve alanı hızlıca daraltarak kaleye yakın tehlikeli durumları önlemek.
Topsuz hücum oyuncusu, durumunu ve çevresini algılayarak markajdan kurtulmalı ve rakipler arasında boş alanlara hareket etmeli. Toplu hücum oyuncusunun savunulması, durumunu ve çevresini algılayarak rakibi yönlendirmeli, müdahale zamanlamasını doğru yapmalı, böylelikle şut veya ortayı engellemeli. Topsuz savunma oyuncusu, durumunu ve çevresini algılayarak rakibini tanımalı ve markaj yapmalı. Bu taktikler, oyuncuların bireysel ve kolektif olarak nasıl hareket etmeleri gerektiğini belirler. Bu bölüm, futbol antrenmanında hücum ve savunma geçişlerini ele alıyor. İşte ana noktalar: Hücumda baskı olmadığında, eğer baskı yoksa oyuncuların gol atmaya çalışması teşvik edilir. Baskı varsa birin bir veya ikiye bir duvar pası ile baskıyı kırmaları önerilir. Hücumda baskı varken oyuncular derin paslar için çapraz hareket etmeli veya top süren oyuncuya alan yaratmak için savunmacılarından ayrılmalıdır. Yan toplarda baskı yoksa serbest oyunculara pas atılmalı veya çapraz koşularla savunma açılmalıdır. Baskı varsa birin bir veya ikiye bir ile baskı kırılmalıdır. Savunma geçişi.
Top kaybedildiğinde hemen topa sahip olan oyuncuya ve yakın desteklere müdahale edilmelidir. Oyuncular topun pozisyonuna göre mesafeleri ayarlamalıdır. Bu stratejiler oyuncuların hem hücumda hem de savunmada daha etkili olmalarını sağlar. Bu bölüm atak ve savunma geçişi sırasında yapılması gerekenleri açıklıyor. Ön toplar, baskı yoksa sonlandırma aranır, baskı varsa birin birine ya da ikinin birine duvar pası ile baskı kırılır. Ön toplarda hareket. Topa sahip oyuncunun pas atabilmesi için oyuncular çapraz hareket eder. Top sürülüyorsa ikiye bir sağlamak için ayrılırlar. Yan toplar. Baskı yoksa pas aranır. Baskı varsa birin bir veya ikinin bir ile baskı kırılır. Oyuncular farklı yüksekliklerde açılarda pozisyon alır. Top kaybı. Top kaybedildiğinde hemen topa sahip oyuncuya ve yakın desteklere müdahale edilir. Mesafe azaltma. Topun pozisyonuna göre oyuncular arasındaki mesafeler azaltılır. Toplu geri çekilme. Rakip oyunda ilerleme kaydederse hemen geri çekilme yapılır. Bu bölüm savunma ve hücum geçişi üzerine odaklanmaktadır. İşte ana noktalar. Ön toplarda baskı. Hücum oyuncusuna baskı yaparak topu alacak oyuncunun alan ve zaman bulmasını engellemek. Koşuyu engelleme. Topla ilerleyen oyuncunun koşusunu engellemek, duvar paslarıyla baskıyı kırmasını önlemek. Savunma desteği. Hücum oyuncusunu savunan oyuncunun arkasını yakın destekle kapatarak iç alanları boş bırakmamak. Yan toplarda pozisyon alma. Yan ortalar için en az iki oyuncunun kale alanını, bir oyuncunun penaltı noktasını ve bir oyuncunun uzak direği savunması. Yakın markaj. Farklı yüksekliklerde ve bölgelerde bulunan hücum oyuncularını yakın markajla savunmak, savunmacılar arasında boşluk bırakmamak. Hızlı müdahale. Topu uzaklaştırma ve alanı hızlıca daraltarak kaleye yakın tehlikeli durumları önlemek.